Oha, bir anda başladı. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Hazır mısın? Ay. <laughs> E nasıl yapacağım ki?
İyice batır.
İyice batır. Ha şöyle dur.
Sen sağ sola batır işte.
Dönüyor ama batıramıyorum.
Bak boyuyor.
Allah'ım daha çok kötü olmasın.
Yok be. Çok safe bir ortam.
Şunu, <laughs> şunu çevirsene şöyle.
Nasıl?
Şöyle. Güzel konuşalım.
Burada da çubuğumuz var.
Al sen de boya biraz. Kardeş de boyasın. Şu kenarları en son fırçayla yapacağız. Küçük fırçayla. Umarım güzel olur. Ağzına sıçayım.
Ama şu an çok tersime geliyor.
Neyse kazırız, bir şey olmaz da tamam, abartma, kenarlarını fırçayla boyayacağız dedim ya.
Of! Çok boyanın şeyi çok, hissiyatı çok farklı. Yapış yapış.
Ya ver şunu.
Hayır.
Arkadaşlar Emoş içine sıçtı.
Ya ben fırçayla yapmak istiyorum. Bunu,
Tamam, orada fırça, sen de getir köşelerini boyayalım.
bunu sevmedim.
Hayır, bununla boyamak çok daha basit bu arada.
Sonra.
E tamam, korktuğum gibi böyle izler olmadı herhalde.
Tamam. Tamam.
üç dört kat geçersem iyice ne şey olur.
İyi iyi.
Kenarlarını silelim.
Evet. Çıkarmaya çalışıyorum.
Kendimi çok garip hissediyorum eldivenle.
Ben de. Bu çıkma ağzım olacak.
En son kenarlarını tinerle sileceğiz bu arada, o yüzden sakin olabilirsiniz.
Bak depolama alanımı boşalttım. Şey yok artık.
Bende de yok artık. Tamam, kenarlarını taşırmadan boya lütfen. Sesi çok güzel değil mi?
Şöyle yapayım da fırça izi kalmasın. Bununla boyamak aşırı rahatmış bu arada. Dün bu beyazları fırçayla boyadım. Berbat bir gündü. İyice dağıt, tamam mı?
Tamam. Kendimi ana sınıfı etkinliğinde gibi hissediyorum.
Bak orada beyazlıklar kalmış. İyice geç üstünden.
Bir saniye geçeceğim.
Çok az batırıyorsun. Niye o kadar az batırıyorsun?
Ya.
Ben de öğretmen gibi hissediyorum. Ben Emoş'tan daha tecrübeliyim arkadaşlar. O bugün başladı, ben dün başladım bu işe.
Evet.
Ya <laughs> kenarlarını taşırma, taşırma.
Ya böyle. Taşmıyor, sileceğiz zaten.
Bu taraftan bak.
Ya sileceğiz. Sakin ol.
Yapabiliyorum anne. Bakalım arkadaşlar.
Ok, team, team'i.
Bence güzel oluyor bu arada.
Bence de.
Babam dün diyor ki kendine çırak çağırmışsın diyor. Çevir de bu tarafı yap. Bu kutu ayrı bir sanat oldu. Bakın burada dün kazıdığım boyalar var.
Ay.
Ben de o sırada şu kenarlarını sileyim.
Ay korktum.
Sakın yere damlamasın Emoş.
Tamam.
Zaten en son sileceğiz ama ben yine de sileyim arkadaşlar. Bak şuraları da tamam.
Tamam.
Emoş gerçek hayatta da kısaltmalı konuşmaya başlamış.
Ya bir dur. Ya bakın bana ne bir kere yapacağım.
Ya dağıtıyorum ki fırça izi kalmasın. Astarını yapmak çok zordu arkadaşlar. O kadar zorlandım ki çok zordu. Bir ara bırakmayı bile düşündüm. Ama bunu yapmak çok eğlenceli ve basit.
Aa, keşke buraya yapmasaydım.
Kaç kat süreceğiz?
Şimdi bu kuruyacak. Bir iki kat daha süreceğiz.
Tamam.
Yani üç kat.
Oha, bir tane çok beyazladı.
Ne? Ha, dur dağıtacağım.
Bunu da at.
Alamıyorum. Bence oldu bu.
Bence de.
Arkadaşlar bunun birinci katı tamam.
Göster.
İşte arkaları da var bu arada.
Yapacağız. Bakın.
Bu şekilde oldu. Kamera da beyaz gibi durmuyor mu?
Evet.
Ama bayağı pembe bir pembe.
Dört kat sürünce pembiş olacak.
Ama bilemiyorum ya.
Ya oldu.
Acaba mavi mi kalsa?
Çok geç artık.
Ne?
Çok geç artık.
Ya tekrar maviye boyuyorum falan. Hadi sen git bunu balkona bırak gel.
Ya.
Hadi. Biraz misafirperverlik.
Misafir kim?
Dur kenarlarını silelim.
<laughs>
İşte misafirperverlik.
Misafirin evine gelmeyin. Bıktım artık ya.
Salondaki balkona götür, tamam mı?
Hı.
Yere bu şekilde koy. Dik koyma. Dik koyarsan akar.
Ok.
Şu dolabı sökemediğimiz için orada boyayacağız.
Kendimi gerçekten çırak gibi hissediyorum.
Ay aklıma şey geldi. Ahlat'a gittiğimizde şey şey <laughs> şey nasıl açıklayacağım şimdi ya? Demiştin ya kendimi idol yardımcısı gibi hissediyorum diye.
He, he şeyde otobüsten indiğimiz zaman.
Evet. Ah.
Var. Ya ver artık.
Tamamdır.
Ya vereceksin mi?
Bir yerine Emoş saçların.
Bir şey yok, bir şey yok.
Evet, ben de o sırada şu fırçayı temizleyeyim. Bu arada bununla boyamak o kadar eğlenceli ki. Çok eğlenceli.
Bu arada oradan beyaz bir görünüyor. Ama hiç sevmiyorum yani, geldi ama kendimi çağırdım zaten. Biraz ya kölelik etsin diye yani. Yoksa öyle sevdiğim falan, onu sevdiğimi zannediyor bir de. Öyle şeyleri sevmiyorum.
Eldivenimin parmağı altında kaldı.
Ne?
Eldivenimin parmağı altında kaldı.
Ha.
Zor çıkarttım.
Hadi oradan öbürünü getir. Oha, bu eldiven neden renk değiştiriyor?
Bendeki de değil.
<laughs> Öbür dolabı getir. Evet arkadaşlar, şimdi öbür dolabı yapacağız. Aa, elim.
Saliha buluk. Buluk.
Şuralarını kazıyacağız arkadaşlar, merak etmeyin.
Sakin ol.
Evet, başlıyorum ama ters oldu. Bununla boyaması o kadar kolay ki bu arada. Çok sevdim bunu.
Şey bütün evi boyayacak.
Sen kenarlarını boyamaya başlayabilirsin. Neden bekliyorsun?
Tamam.
Boya güzelmiş bu arada arkadaşlar, alabilirsiniz.
Cidden olman
Evet, keşke zımpara olsaydı ya.
Dün iki saat zımparanın şeyini tartıştık.
Bak hep akıtıyorsun kenardan.
Yok, silersin.
Of ya.
Gözüm arkada kalmasın lütfen.
Bunu tinerle silince çıkıyor bu arada.
Evet. Bunu başından beri biliyordum zaten.
Hayır mesela atıyorum kolunuza değdi, kolunuzu da tinerle silince çıkıyor.
Hmm, tamam sileriz.
Ben siliyorum ama tam bitsin bari hepsini aynı anda sileyim diye bıraktım dün.
Yalan. Ay şarkı. Aa, biri arıyor. Anneannem arıyor. Açmam lazım. <laughs>